Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün dokuzuncu gün. Civcivlerimizden bir tanesi çok büyüdü. Artık şeyden, kutudan dışarı atlayabiliyorlar, gezebiliyorlar. Diğerlerinden birkaç tane yeni civcivimiz geldi. Birkaç tanesi de hastalandı maalesef, onları kurtaramadık. Bakın nasıl yemek yiyor. Kanatları uzadı, kuyruğu çıktı. En büyüğümüz bu şu an için. Arkadaşlar kutularını günde iki defa temizlemek gerekiyor. Fazla temiz olmayınca civcivler hastalanıyor ve kaka yapamadıklarından ölüyorlar maalesef. Onlar için çok dikkat etmemiz gerekiyor. İki kere günde iki kere temizliyoruz. Dışarı çıktıkları için koliyi kaldırdık. Artık kapatıp açabiliyoruz. Bakın. <laughs> Merhaba. Nasılsın? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.